Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük yarış üç üçe gideceğiz ve şu anda gördüğünüz gibi patenlerimizi giydik. Biraz hızlı açılış yapmak istiyorum. Bu yüzden hiç beklemeden video geçiyorum. Arkadaşlar şu anda yarışıyoruz fakat neden böyle diyorsunuz biliyorum. E, şu anda ilk tur olduğu için birbirimizi üzmüyoruz. Kardeş kardeş gidiyoruz. Fakat birkaç tur sonra işler ciddileşecek artık. Bu yüzden çok sıkmak istemiyorum ve gerçek yarışta görüşürüz.
Daha burada mısınız kekolar? Geçtim bile sizi, dönüp tur atıyorum. Evet, kırmızı tabela göründü. Finish noktamız göründü. Eda birazcık önde.
Anladım anladım.
Ertuğrul atağa kalkıyor ama yavaş gidin, daha çok var. Son anlarda hızlanırsınız. Yetişemiyorum, yoksa yarışın sonunu çekemem bak. Evet. Gördünüz mü kırmızı tabelayı?
Daha çok var Ertuğrul, dikkat et bari kendine. İlk gözüne çok iyi. Bırak lan o işi bana. Kaptırdı gidiyor. He. Bu bekle saz değil.
Çaktırmadan çaktırmadan geçeceğim sizi.
He, sen öyle sen değil mi? Ben öyle sen. Ben hepimizi geçerim. Ama iki kere şampiyon olduk. Yetti bize ya. Ya sen için yetmedi. Ya Ertuğrul yapma. Bak şimdi diğerini kıracağım.
Ortalık kızıştı.
Ertuğrul hayır yapma, bir kere de. Kardeşine vereceğim.
Tutmak yok. Eda, hiç şansımız yoktu. Dikkat düşmeyin. Tamam, bitti. Hiç şansımız yok buna karşı Eda. Çok hızlı. Speedy Gonzales.
Şimdi bunu dövesim var.
Benim de ama yapacak bir şey yok. Kazanan, kazananı tebrik ediyoruz.
Kamera önünde döveyim mi?
Tebrik ediyoruz. Centilmence. Anladın mı İda? Bu nasıl tebrik?
Şimdi cim,
Bu nasıl tebrik? Morarttı çocuğun kollarını.
bu cimcik yesin de görsün gününü.
Bravo Koçak.
Şampiyonluğu şimdi görür o. Ben de dövme şampiyonu olurum o zaman. Hem de Ertuğrul'u dövme şampiyonu.
İdeal.
Aa, yapma.
İdeal.
Sen, bak sen, sen kazanmaz rezil olur.
Kazananı tebrik ediyoruz her zaman.
Olsun olsun da sen ol.
Bravo. Şimdi nereye?
Burger King'e.
Burger King'e.
Ama onu senle yarışacağız. Çünkü bununla bir daha yarışamam ben. Yarışmıyorum.
Tamam hadi bay.
Evet, videonun sonuna geldik. Şimdi kamera önünde çok dövmeyeyim dedim ama yapacak bir şey yok. Kamerayı kapatınca göstereceğim. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.